Yaklaşmaya başladılar. Sislerin de verdiği yardımla beraber ama
Aynen öyle ve bu sislerle birlikte içeri gitmeye çalışırken bir oyuncularını kaybettiler. Arka taraftan Arkon'un destek verdiğini görüyoruz. Beast hala zorluyor şu anda ve uzaktan gelen atışları hesaba katmaları lazımdı. Aslında katmışlardı bile ama sisler bitince, oyuncular gözükünce Sürreal de affetmeyecek. Dördüncü puanlarını alacak. Aksu'yu görebildi mi acaba son saniye? Hayır. Aksu'nun farkına varamamış, renderlanmamış olabilir, gözünden kaçmış olabilir. Çok emin değilim. Galiba zaten o da açısına geçmişti. E P Sports oyuna veda ediyor. Onlar sekizinci sıradaydı. Ee, bence gayet net olabilecek bir konum. Bu maçı da e, iyi veya kötü atlatmaları çok, nasıl diyelim, e, majör bir etkiye sahip olmayacaktı.
evet, şu anlık öyle gözüküyor. Arkon burada birazcık e, birazcık değil, bayağı iyi oyunlara imza attılar. Trap kendini hala kurtulmayı, kurtarmaya çalışıyor ama <laughs> ama BenQ onun kadar şanslı olamayacak.
Evet. Polis yine başladı bu arada. Hemen bir puan geldi. Yani sana bir yandan Sürreal'i ve Bitcoin'i sormak isterdim. Respect'le beraber aslında. Ama o taraf o kadar karışık ki orayı değerlendirirken içine Blaze'i de katmak lazım. Şimdi burada bu spreyi bile belki de değerlendirmek gerekiyor. Cenks koşacak, o araca zaten binemezsin. Öyle bir dünya söz konusu değil.
Evet.
Naos rakiplerinin üzerine gidiyor. Dark'ın verdiği info ile beraber sola çekilmek zorunda kaldılar. Orada da onları bekleyen bambaşka bir takım var. Respect'e doğru ilerleyecekler şu anda. Ee, eğiminize güvenmeniz gereken, iletişiminize güvenmeniz gereken oyunlar bunlar. yedi skorları olması bence bir yandan da bir aslında sigorta onlar için. Olur da elenirlerse belki bir sıralama artı yedi skorla birlikte iyi bir iş elde etmiş olacaklar.
O Naos.
Tam ben bunları sö- söylerken M R T K Bilişim Team Bitcoin oyundan ayrılıyor.
Evet yani e, çok e, değişen bir tablo görmüyorum ben şu anlık e, bakınca. E, tabii oyuncularını kaybetmiş isimler de var orada. Yani bir şekilde Naos yaşamayı başardı ama yani buradan çıkışları ne kadar mümkün bilmiyorum. O buggy patladığı anda zaten burada iki oyuncunun düştüğünü görme şansına sahip olabiliriz. Ama tabii ki Öcerrah da orayı çok fazla zorlamıyor. Tekrardan bir dikkatini de çevirse fena olmayacak. Yine Beşiktaş'la futbolist ufak bir sürtüşme içine girmiş gibi karşılıklı naklar var.
Yani şu anda tekrar bakıyorum şöyle bir futbolist kadrosu içeri doğru girmeye çalışırken senin söylediğin gibi bir kez daha Beşiktaş'la karşılaşacak ve bu sefer Beşiktaş daha e, avantajlı gibi gözüküyor olsa bile alan konusunda arka taraftan da üstte bir Jolly var. Onları bir e, denkleme sokalım. Denkleme soktuğumuz anda ben Beşiktaş'ın çıkışını kuramıyorum kafamda. O kadar net konuşayım sana. Bence yok olacaklar bu pozisyonda.
Çünkü çok kötü yerde kaldılar. Yani konum dezavantajı var. Bakar mısın? Bir taraftan Kezers geldi. Döndü diğer tarafta Galatasaray'ı eledi. Galatasaray'ın ardından şimdi bu tarafa o da artık gelebilecek. Maikon'la birlikte Beşiktaş'ı darlayacaklar. Futbolist üst tepeden basacak. Bir anda e, hiç istemedikleri kötü bir oyunda kaldılar.
Evet. Solkay burada yaklaşmak istiyor. Rakiplerini görecek. Çok güzel bir headshot Reis üzerinde.
Net bir oyun. Şimdi Sollus'a doğru da artık bir bomba gelecektir diye düşünüyorum. Sollus oradan uzaklaştırmak istedi Solkay'ı. Farkında o da yakın bir bomba belki de diyecektim ama skor haberi gelince çok net olduğunu ben de öğrenmiş oldum.
<laughs>
Beşiktaş iki puanla bu maça veda etti. Onlar F S P ve Galatasaray'ın arkasına yer alacaklar. In Flames, Respect, S iki G, Surreal, Crew Julie, World of Wonders, Fenerbahçe, Blaze, Getso ve Futbolist oyuna devam ediyor. Bu alanla beraber Respect iyi konumda. Diğer tarafta ise World of Wonders, Fenerbahçe ve Futbolist e, çok zorlu oynayacaklar.
Bu güzel bir molotof olabilir bu seksi üzerinde ama
Getso ile S iki G'ye ne diyorsun bu arada? Diyecektim galiba biz orayı e, sen cevaplamadan önce göreceğiz gibi. Nox hemen düştü. Şimdi burada Getso harcayan Kalte Sprom ve Sexy ile birlikte ev kontrolünü alıyor.
ben Getso'yu
Tabii sonrasında karşıya geçmeleri hemen gerekmeyecek.
evet yani ben genel olarak Getso'yu zaten beğeniyordum biliyorsun.
Arko biraz uzaklarda.
E, Getso olmalarından önce de oyuncu grubunu seviyordum. E, şu anda da onlara karşı düşüncelerim hiç değişmedi. Bence her zaman yükselmeye açık, her zaman daha iyisini hedefleyen e, başarılı bir ekip olduklarını düşünüyorum. Burada da bize bunu göstereceklerdir bu P M P L'de.
Aynen öyle. Ve Fenerbahçe de artık oyunda değil. Onlar da üç puanla veda ediyorlar. Tekrar şöyle bir baktığımızda Maikon kötü yerde kaldı. Araç spreyine yok oldu bir anda. Romeo Lovazin yerde. Latsa Solkay'ın burayı toparlaması lazım. Şu kritik bir nokta. Özellikle futbolistle ilgili eskiden konuştuğumuz, sürekli bahsettiğimiz bir şey vardı. Erken oyuncu kaybediyorlar, erken oyuncu kaybediyorlar, erken oyuncu kaybediyorlar. Bu dönemde bunu çok fazla azaltmışlar. dört kişi genelde hayatta kalabiliyorlar. Şu anda bunu yapabildiler mi? Hayır. Raum düştü ama en azından Lovazin kaldırıldı. Lat bir şekilde ka- e, karşılıklı olarak savaşa girmeye hazır duruma gelecek Aiden'i bastığında ve yine Jolly ile karşılaştılar. Bu sefer yakınlar. Yani Futbolist, Beşiktaş ve Jolly üçlüsü adeta dip dibe oynuyorlar oyunu. Jolly'nin burada tabii bir miktar avantajı var.
Uf, Solkay'dan.
Ta ki bu bomba gelene kadar. Solkay bombasıyla birlikte Reds'i indirdi. Şimdi burada üzerine doğru bir spreyle beraber Hafız'ın oynayacak. Onu da almayı başarıyor. ikiye bir pozisyonda net bir oyun gelmiş gibi Kezers'a iki atış daha yapması lazımdı. Bacaklarını göremedi. Aracın zaten arkasındaydı burada ama Kezers Solkay'ın kafasını fark edebilir. O da bunu bildiği için doğru gitti. Bombanın çekildiğini adeta hissetti burada. İyi mi zamanlandı Solkay üzerinde?
Sar yok gibi. Hafız ve Reds bilgiyi veriyorlar. Molotov geldiyse çok net bir Molotov olacaktır. World of Wonders aynı zamanda koşusunu yapan takımlardan bir tanesi. Futbolist zorlamaya devam etti. Crew Julie'yi eledi. Belki de burada Solkay demeliyim aslında. Tek başına takımı altıncılığa getiriyor bu çocuk.
Çok iyi oynadı, çok ayrı oynuyor.
Yani yetmiş dokuz puanları var. En yakın rakiplerini şu anda elli dört. Eklemek istiyorum. Sıralamalar burada hesaba katılmış değil. Altıncılık en kötü ihtimalle gelecek. Belki de üstü. Şimdi burada yine World of Wonders. En çok zorlanan iki üç ekipten birisi demiştim. Onların arasında saymıştım. İyi bir rotasyon atmışlar. Arkalarında bir yılan olduğunun farkına varmışlardır diye düşünüyorum. Zaten Enjoy büyük ihtimalle o bölgeyi kontrol ediyor bir yandan. Ama Getso'ya da dikkat etmeleri lazım. Zesi düşürülen ilk isim oldu. Solkay'ın olduğu bölgedeki sisler de dikkatini çekiyor sanırım Getso'nun. Getso burayı bence oynayacaktır. World of Wonders'ın takım arkadaşlarını kaldırabilecek pozisyonu her ne kadar varmış gibi gözükse bile alan baskısı artı sıkışmayla beraber çok da rahat olmayacaklar.
Yani Solkay da bu arada fena olmayan bir çukur buldu gibi kendine. Ee, orada alanın içinde kalmaya devam edebilir gibi ama bir sonraki alanda kesinlikle çıkması gerekecek. Getso da sekiz kill puanı.
Yok yok, kapanıyor şu an alan, çıkması lazım.
Evet, kapanıyor, çıktı ama evet.
Kapanıyor kapanıyor şu an gitmesi lazım. Gidemedi bir yere.
Yani Getso'nun dokuzuncu kill puanı oldu böylelikle. İyi bir iş ortaya koymaya devam ediyorlar bu maçta. Futbolist altıncı olarak bu maça veda edecek.
Onlar da S iki G'yi eleyip geçmişlerdi evlerde ve aynen öyle. Ee, senin de söylediğin gibi bu sayede artık beşincilikler gelmiş gibi Getso tarafından. Onlar e, oyuncu sayısı olarak iyi konumdalar. Respect yine aynı şekilde iyi bir konumda. Bakalım neler toplayacaklar. Onu da aldılar. Çok iyi açıldı gibi Getso. Blaze geliyor bir yandan çaktırmadan çaktırmadan. yedi skor. Sürekli ilk beşteler. Sürekli puan topluyorlar demiştik. En az on puan çıkarttı Blaze yanlış değilsem üç maç boyunca. Belki yedi sekiz almıştır ama hiç kötü olduklarını bir anda elendiklerini görmedik.
Teksi biraz açık.
Kolay bir hamle. Birazcık belki de fazla açıkta kaldı. Kalamak istiyorlar rakiplerini. World of Wonders sıkışık pozisyonunda yapabilecek belki de hiçbir şey olmayan bir takım burada. K S yere doğru yattı. Şimdi burada Molotov'unu çekmişti. Zesi yarım canla en ufak hasar almadan K S'ye iki tane headshot'ı attı. Onu yere indirdi. World of Wonders Spron tarafından darlanacak ama bu puanı çekmeleri çok yüksek ihtimal. Zesi ve Recent'ın kaçmaya çalışması lazım. Önce bir K S'yi aldıktan sonra.
Evet, yani orada canlarını doldurabilecek vakitleri de var.
Spron intikamı alacaktır ya.
Bana da öyle geliyor. Ciddi bir avantajı var.
Ne diyorsun?
Argo da ona yaklaştı. Evet, ben de o intikamı alabilir diye düşünüyorum. Çünkü e, ya Bob'un biraz açıktan koşması lazım. Oraya doğru atılmış da bir bomba var aslında ama çok istediği sonucu alamayacak şu anda. Evet, Argo ve Spron. Burada Zesi'yi bitirecekler o koşu daha başlayamadan.
on bir puanlı bir Getso var burada. Respect yine köşede kalan ekiplerden ama tam anlamıyla köşede demesek belki doğru olabilir. Ee, şu anda o dağın kenarında, kıyısında birazcık yer aldılar. Koşularını yapmaları gerekiyor.
Keç.
Catch hiç affetmedi. onuncu puana doğru gitmeye çalışacak. Bir Tommy Gun, bir Red Dot. Yetebilir mi? Bu da Savian'dan iyi bir oyun.
Bir canı kaldı sevgili.
Yani bakar mısın? Milimetrik oynuyorlar, köşede oynuyorlar ve sonuca gidiyorlar. Reason can basmayı tercih etti Aksu'dan. İyi hamleler Arkon'la birlikte Blaze'in yolunu kesecekler. Bu olması gereken, okunması gereken bir oyundu. Hatta bence daha bile erken yapılabilirdi. Onlar önce bir savaşların e, olmasını ve ekiplerin birazcık can kaybetmesini bekledi. Bunun için görmenize gerek yok. Zaten tahmin ediyorsunuz önceden çalıştıysanız. Bir Blaze galibiyeti izleyebilirdik eğer bu hamle gelmeseydi ama Respect de bence çok iyi konumda şu anda. Arka taraftan Catch'e doğru gelen bir flank var ve o da burada Recent ismi Catch tarafından kıstırılacak. Arka tarafta Arkon Savian'ı görmüş. Şimdi Aksu ile birlikte üzerine doğru oynamak istiyorlar. Blaze'in yavaş yavaş hızlanması lazım. Buraya ikiye bir basması lazım. Arkon Savian bire birde indirmeyi başardı. Canı birazcık azaldı. Alt tarafta Jetkili henüz görmedi. Yakında birileri olduğunun sesini alıyor. Aksu ile birlikte farkına varacaklar bu puanın ve Savian Catch ikilisi. Ne yazık ki Respect'te son noktayı koyuyor. Blaze'den müthiş iş. Sonunda bir galibiyette onlara yazıyoruz. Geldiler, geldiler, geldiler. Dördüncü karşılaşmada iyi bir iş çıkarttılar. Onları